Bu sohbetimi Allah'ın mevcudiyetini daha yakından tanıyabilmek ve manevi bir münasebet kurmanın nasıl olacağı hakkında yapmak istiyorum. Kainatın Halık'ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri yaratmış olduğu bütün mevcudatın içerisinde en üstün ve en kıymetli varlık hiç şüphe yoktur ki insandır. İnsan dediğimiz bu yüce varlığın ilk meydana gelişi hepimizin malum bulunduğu gibi Adem Aleyhisselam'ın halk edilmesiyle zuhura gelmiştir. Adem Aleyhisselam'ın yanına kendi talebi ile bir arkadaş rica etmesi üzerine Cenab-ı Rabbül Alemin Hazretleri Havva Aleyhisselam validemizi eş olarak göndermiştir. Bunun sebebi hikmeti hiç şüphe yok ki ilk yaratılış gibi Adem Aleyhisselam'dan gelen bütün varlıklara ayrı ayrı hılkatın yaratılış hikmetini devam ettirmemek için onların neslinden üremeyi temin etmek maksadıyla dişi ve erkek olarak çift yaratılışın da esasını teşkil eden kadın ve erkek varlıklarının zuhuruna sebep teşkil eder. Aslında bütün Kur'an-ı Azimüşşan'da insanın ilk nesli olarak Adem Aleyhisselam zikredilmekle beraber insanın, yani insana benzeyen mahlukatın ilk yaratılanı değildir. Yani şu demek oluyor ki Adem Aleyhisselam nübüvvetle, peygamberlikle görevli bulunan ilk insan olarak kabul etmemiz gerekir. Çünkü Adem Aleyhisselam'dan önce, önce insana benzeyen, insan suretine benzeyen nice insanlar gelmiş geçmiş olduğunu yine Kur'an-ı Azimüşşan'ın Sure-i Dehr'in birinci ayetinden itibaren bu husus açıklanmaktadır. Evet.
İnsanı o halde görevlendirmediği önceki nesilleri ki bugün Batı aleminin Darwin nazariyesine istinad eden o maymundan mı insandan mı sapık faraziyesi sürdürülüp gitmiştir. İşte bu Adem Aleyhisselam'dan önceki insana benzeyen varlıklardır. Zaten o insana benzeyen varlıklardan da daha önce Cenab-ı Rabbül Alemin cin taifesini arz üzerinde görevlendirirken arzın, dünyanın pek çok yerlerini onların çok yüce güç ve kuvvetlerinden istifade ederek arzı tesviye ettirmiş, arza bugünkü şeklini o varlıklarla verdirmiş olduğunu pek çok e, tarihler kaydetmektedir. Evet. Taberi tarihinde vardır bu söylediğim hakikatler, yazılmıştır oraya. Ki tabi bunlar Peygamber Efendimizin mübarek hadis-i şeriflerinden istinad ederek, ona dayanarak e, yorum yapmışlar ve tarihi hazırlamışlardır. Kainatın yaratılışını. O halde bu Adem Aleyhisselam'ın nübüvvetle görevlendirilmesinin sebebi, hikmeti ne olabilir? Bunu biraz e, düşünmemiz lazım. Allah-u Azimüşşan kendisindeki o yüce varlığının bilinmesini ve kendisini halk etmiş olduğu varlıkta seyretmesini murad etmesi üzerine Adem Aleyhisselam'ı halk etmiştir. O halde Adem Aleyhisselam'ın zahiri ve batını yaratılışında Cenab-ı Hakk'ın en son ve en üstün bir icadı ve halkiyeti olarak kendisine üstün bir mertebe verilmiştir. Bunu da o üstün mertebeyi Ahsenül Halıkîn kelimesiyle ifade buyurmuştur. Ahsenül Halıkîn mevcut olan varlıkların en güzeli, en üstünü demek. Aynı zamanda bununla da kalınmıyor. Yine Cenab-ı Rabbül Alemin ben o Adem'e ruhumdan üfledim tabirini kullanıyor. Ayrıca, ayrıca bütün kendi ilmimde, ilmi zat-ı ilahiyemde mevcut olan bilgileri onun nefsine ilka ettim ki buna da allemel esma tabirini kullanıyor Rabbül Alemin. Kur'an-ı Kerim'de pek çok yerlerde vardır efendim.
Allemel Esma, Adem Aleyhisselam'ın bütün varlıklardan, hatta alem ervahtaki melaike dahil, iblis dahil onlara vermediğini Adem Aleyhisselam'a vermiş oluyor. Çünkü neden? Kendisini seyredecek. Böyle ulu bir varlığın kendisini seyretmesi için elbette yaratmış olduğu eseri kendisine mütenasip olması gayet makuldür. O halde aynı zamanda şimdi bilmiyorsak, bilemiyorsak kıymetimizi çok iyi takdir etmemiz gerekir. İnsan olarak yaratılışımızın o kadar kutsal bir yönü vardır ki Cenab-ı Hak hiçbir yere sığmadım, işte bu yarattığım Adem soyundan gelen ve Adem Aleyhisselam dahil mümin kullarımın kalbine sığdım buyurmakla bu yüce sanatını, bu eşrefi mahluk olan insanı tebşir ve takdir buyurduğunu bizlere duyuruyor. Evet. Bu Adem Aleyhisselam'ın halk edilmesini ve kendisinin, Allah'ımızın kendimi seyretmek üzere halk ettim dediği bir hadisi kutsiye dayanır. Bu hadisi kutsi şöyledir. Estağfirullah. Resulullah Efendimizin aynı zamanda mübarek vasıtasız olarak beyan buyurdukları hadis-i şeriflerine kutsi hadis derler. Arada Cebrail yok, melek yok. Bu hadis-i şerif şöyle başlar tabi. Küntü kenzen mahfiyen feabbetü an uğrafe fehalaktul halka li uğraf. Manası, ben bir gizli hazineydim, bilinmek istedim. Bilinmemin ilk hamlesinde Nur-u Muhammediye'yi halk ettim ve onun nurundan bütün diğer varlıkları, alem-i ervahı, ins-ü cinni ve madde alemi olan bütün bu fezayı, kainatı halk ettim buyuruyorlar. Bu halk etmenin içerisinde o Nur-u Muhammediye'nin vücut bulup da meydana gelmesi ilk hamlede, ilk mertebede Adem Aleyhisselam'ın halkıyla ilgilidir. Buraya çok dikkat etmek lazım. Adem Aleyhisselam'ın yaratılışında ruhundan nefyettim demekle zaten ilk halk edilen Nur-u Muhammedi olduğuna göre ve bütün varlıklar o nurdan halk edildiğine göre Adem Aleyhisselam'ın ruhunda, nurunda Muhammed Aleyhisselam'ın sallallahu aleyhi ve sellemin hakları var. Orada bir parçaları var. O halde Ne demek oluyor? Daha biraz daha inceleyecek olursam, Adem Aleyhisselam'da Allah'ın nuru var, Muhammed'in nuru var. O nur bütün insanlarda devam edip kıyamete kadar baki olmak üzere Cenab-ı Hak insana bu yüce bahşını lütfetmiş oluyor. Elbette daha evvel arz ettiğim gibi Allah'ımızın kendisini seyredeceği bu varlık kendi zat-ı ilahiyesine mütenasip olan bir kıymette ve özellikle yaratılmış olması lazım. Bunun için de kendimize hamdü şükürler olsun elhamdülillah. O Adem soyundan ve o Muhammed'in nurundan geldiğimize hezararla şükürler efendim. İşte bu Adem'in yaratılmasıyla alem-i ervahtaki, melekler alemindeki bütün melaikeyi, ki o zaman iblis daha hata işlememiş durumdaydı, secde emri veriyor. Niçin secde edecekler bu varlıklar? Çünkü orada Allah'ımızın zatından, ruhundan, nurundan bir parça var. Görünüşte sureti insana benzeyen şu anatomik yapısıyla bir ceset sahibi Adem, melaikeye teklif ettiği zaman Cenab-ı Rabbül Alemin melaike dedi ki bütün melekler, Ya Rabbi biz eğer seni takdir etmekse bütün bu mevcut e, kardeşlerimiz yani melaike sana hakkıyla secde ediyoruz, şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Bütün hatasız ve kusursuz bunu yapıyoruz. Senin malumundur. Acaba bu insanı niçin bizden ayrı bir şekilde yaratacaksın dediler. Bunun üzerine Cenab-ı Hak ben sizin bilmediğinizi biliyorum buyurdu. Evet, her zaman öyledir. Allah hiçbirimizin, bütün insanların, melaikenin, insü cinnin bilmediğini bilen tek ve yüce varlıktır. Çünkü halk eden odur, yaratan odur. Elbette ki o diğer yarattıklarından çok daha bilinmeyen şeyleri bilmiş olacak. İşte bu secde emrine İblis o kadar yüce ibadet, taat ve bilgiye sahip iken melaike arasında kerubin melekleri safında olduğu halde Cenab-ı Hakk'a Ya Rabbi beni, ki melaikeler nurdan halk edilmiştir, İblis özel olarak ilk yaratılışlardan birisidir. İlk yaratılan varlıklardandır. Ateşten halk etmiştir Cenab-ı Hak. İşte İblis öyle dedi ki Ya Rabbi ben seni takdis ediyorum, seni tebcil ediyorum, tesbih ediyorum. Ama ben nardan halk edildim, o topraktan halk edildi. Halbuki toprak hakirdir.
E, biz hepimiz böyle biliyoruz. O hakir olan toprağa niçin secde edeceğim şeklinde itirazda bulundu. Allah'ımız ona rağmen yine secde emri verdi fakat diretti. İşte bu direniş iblisin, yani şeytanın e, kovulmadan evvelki derecesini söylüyorum. Burada tabii cehaleti yatıyor. İblisin cehaleti yatıyor. İşte sizin bilmediğinizi ben bilirim sözüne itaatsızlık oluyor. İblisin bu secdeden istinkaf edip emri tutmaması onun kovulmasına, lanetlenmesine sebep oldu. Bu iblisin hareketi bugün bütün dünya hayatındaki insanlarda mevcut var. Nasıl var? Siz tarif edersiniz, bir takım tavsiyede bulunursunuz, bir takım bilgi aktarmak isterseniz o kişiler kendi bilgilerine güvenerek itiraz ederler. Hayır efendim öyle değil, böyle değil, yahut kabul etmiyorum, ben daha iyi bilirim gibi. İşte bu itirazlar, bu varlık, benlik ve enaniyetler iblisten intikal eden ve nefislerini eğitmeyen insanların takındığı tavırlardır. Evet, Esma-i İlahi Adem Aleyhisselam'a verildikten sonra melaike secde etti ve Adem Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak emir buyurdu. Ya Adem, benim sana telkin ettiğim, emanet ettiğim esmaları say bakalım dedi. Malum haliniz Cenab-ı Hakk'ın doksan dokuz esması var. İşte Adem Aleyhisselam o yüceliğinden dolayı kendisindeki bu esrar-ı ilahiyeyi bir bir saydı. Saydığı zaman bütün melaike dahil ve iblis de korka korka seyretmesi de dahil hayret ettiler ki bu kelimeler nereden çıkıyor? Bu isimler nereden geliyor? Çünkü onun söylediği isimlerin müsemmaları, manaları var. Hiç duymamışlar, hayretlere gark oldular ve melaike tekrar Cenab-ı Hakk'a Subhanallah ya Rabbi diyerek edeplerini kullandılar, tazimde bulundular. Ya Rabbi çok doğru, sen Adem'e öyle şey vermişsin ki biz onları bilmiyoruz. Elbette ki o bizden çok üstündür diyerek tekrar bir tebcile, bir takdire, bir tesbihe, bir hamde girdiler. Ama iblis tabii o kovulmanın sebebiyle kendisinde tard olmanın verdiği bir üzüntüyle, haşa böyle olur, hep böyle olur insanlarda. Tard edilen, kovulan bir kimse tabii edepsizliğinden, bir edep oluşundan, terbiyesini kaybedişten dolayı serkeşlikte bulunan bir insan eğer uzaklaştırılacak olursa onda intikam hisleri belirir. Zaten bizde de o iblisten kalma eğer bir intikam mevzu bahisse. İşte bu intikamından dolayı düşündü. Nasıl düşündü? Elbette ki o iblisin de kendisine mahsus ilmi bilgisi var. İşte bu tefekkürü düşünmesi kendisine şöyle bir ilham getirdi iblisin kendi varlığı ve nefsi.
Dedi ki madem ki ben secde etmedim, kovuldum. O halde Allah'ın halk etmiş olduğu bu Adem'e, Adem'in kendisine ve onun neslinden gelecek olan bütün insanları yoldan çıkarmak için, onları dalalete sevk etmek için, benim kovulmamdaki ızdırap ve acıyı tattırmak için onları yoldan çıkaracağım dedi ve Allahu Azimüşşan'a korkarak teklifte bulundu. Ya Rabbi, madem ki beni tard ettin, kıyamete kadar lanetledin beni. O halde senden bir dileğim var. Sen Halik-i Azamsın. Sen Rabbül Aleminsin. Senin ben rahmetini, azametini takdir ederim. Hata işledim ama acaba bu tard olmama rağmen benim bir dileğimi yerine getirir misin dediği zaman Cenab-ı Hak nedir o istediğin dedi. Ya Rabbi, işte bu insanları yoldan çıkarmak için benim mevcut bilgime bazı katkılarda bulunmak üzere senden evvela kadını ifade etmek, insan fikirlerini, düşüncelerini tahrip edecek, yanlış yollara sevk edecek ilham tevcihini ver bana dedi. Ve kadının, kadının e, insanoğlunun ona mağlubiyetini sezinlediği için kadının şehvet yönünü tahrik etmek için hazine-i ilahiyesinden Mudil ismi şerifine istinad ederek Allah'ın Mudil ve Muzil ismi şerifleri dalalette olanları temsil eder. Elbette ki bu dalalette olanları Cenab-ı Hak halk etmemiştir. Fakat dalalette olacak insanları ilm-i ilahide bildiği için bu ismi şerifi ihdas buyurmuştur. İşte mükellef olan insan dahil olmak üzere iblis de dahil bu negatif yönden, olumsuz yönden e, harekette bulunmak için mudil ve musil, muzil ismi şeriflerinden efendim talepte bulunurlar. Kötülük yapmak isterler. Çünkü Allah Halik ismi şerifiyle isteyene istediğini verir. Evet, İblis e, bu şekilde ilk birinci talebinde başarılı oldu. Fakat bununla kafi görmedi kendisini. İnsanların ileride neler yapabileceğini sezinleyebilecek akıl ve zekaya sahip. Aynı zamanda İblis bütün melaikenin de hocası mesabesindeydi. Bunu pek yabana atmayalım. İblisi lanetlerken lanet dahi cahil, cühela, efendim kötü, çirkin bir varlık olarak değil, efendim çok akıllı, çok zeki, çok hilekar ve üstün bir hileye sahip bir kişi olarak kabul edersek ondan hakikaten haklı olarak çekinmemiz lazım. İşte bu çekinme ve sakınmamız zaten Eûzü'yü bize Cenab-ı Hak lütfetmiştir. Onu taşlıyoruz. Şeytanirracim diyerek besmeleyi çekiyoruz. İşte şeytan tatmin olmadı. Ya Rabbi senden yine bir şey isterim. Ne istersin dedi.
Senden şarap isterim ya Rabbi. Çünkü o nesne, o nesne dünyada halk olacak. İşte bir takım bitkilerden istihsal edilecek. O istihsal edilen üzümün suyundan insana sekir veren, bekletilmek suretiyle şarap olan şeyi de senden isterim dedi. Peki verdim dedi. Yine şeytan tatmin olmadı ve üçüncü bir vasıta istedi ki o da insanın duygularını tahrik eden musikiyi istedi. Müziği istedi. Demek ki müzik, musiki aslında ifsad eden, yoldan çıkaran bir vasıta değil, fakat insanoğlunun duygularındaki mağlubiyeti bildiği için iblis, tabii bu mağlubiyeti ileride anlatacağım, nasıl zuhura geliyor insandaki mağlubiyetler, bu müziği de o şarabın yanına koymak suretiyle demek ki ifsat aletlerini, vasıtalarını üçlemiş oldu. Nedir bu üç vasıta? Birisi kadın, asıl kadın, haşa tenzih ederim, namuslu, iffetli kadınlar değil, gelecek, izah edeceğim biraz sonra. İffet ve namusunu, ilim ve ahlakını kaybeden, nefsine mağlup olan kadınları kullanmak suretiyle kadını istedi iblis ve onun yanına şarabı. Şarap insana sarhoşluk verir. Sarhoş olan insan iradesini ve şuurunu elbette ki dengesinden e, ayırır ve denge kaybolunca suç işlemeye başlar. Bu suç işleme unsurunun birisi de o cezbeyi artırmak için müzik oluyor, musiki oluyor. İşte mevcut hayatımızda, dünya hayatımızda insanoğlunu çok çok mağlup eden e, yaratılmış varlıklardan üç şey ne oluyor efendim? E, varlık veyahut e, sanat, hüner diyelim. Çünkü müzik bir varlık olamaz efendim. E, içki bir varlık olabilir. O zaman şöyle sırlayabiliriz. Kadın, şarap ve müzik. İşte iblis bununla negatif ilhamlarını, olumsuz ilhamlarını insana vermiş oluyor. Peki insanoğlu, insanoğlu niçin dalalete acaba giriftar oluyor, duçar oluyor da iblis acaba bu üç vasıtayla bizleri mağlup edecek, uçurumlara düşürecek, Allah'tan uzaklaştıracak olan ilhamı veriyor? Evet. Efendim, Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimesinde nefs denen o sırrı esrar-ı ilahiyeyi doyuran iki ilham ile beslenilmesini murat buyurmuşlar.
Ayet-i kerimede öyle buyurur. Sure-i Şems'in yedi, sekiz, dokuzuncu ayet-i kerimeleridir. Mealen orada size hayır ve şerri ilham eden Allah'a, Allah'ımız buyuruyor, size hayır ve şerri ilham eden, o ilhamı verenlere kasemle, kasem ederek buyuruyor Cenab-ı Hak. Kim ki nefsini tezkiye ve tasfiye etti, onlar kurtuldular buyuruyor. Demek ki burada nefsin terbiyesi, eğitimi çıkıyor ortaya. Daha pek çok ayet-i kerimeler var. Ben burada Arapçalarını okumayacağım. Türkçe mealleri var. Ki bu nedenle Cenab-ı Hak nefsin tekamülünü yedi basamakta toplamış. Buna nefis meratibi, mertebeleri derler. Bunun en alt tabakası, yani mağlubiyet.